Selamlar arkadaşlar, ben Yağız Daşkın, mahallenizin %80 engelli ve sizi güldürmek için uğraşan YouTuber'ı. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber gülmeme challenge videoları izleyeceğiz. Sabahtan beri gülmeme challenge videosu arıyorum ama videolar o kadar komik değil ki. Hani 2010-2012 arası Facebook'ta dayıların güldüğü gönderiler var ya, böyle komik olmayan videolar. Aynı öyle. Yani bu videolarda gülmeyiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bir ufak bir şey söylemek istiyorum. Mete Kayagil'e cevap verdiğim videoya Mete ablamızın telif atması sonucu video yayından kaldırıldı arkadaşlar. Yani videonun yayından kaldırılması bile bir başarıdır yani. Kendisi vermiş olduğum cevabı biraz yedirememiş olacak ki videoyu telif alarak kaldırdı. Ama videonun orijinali hala elimde duruyor yani. Mete Kayagil, eğer birazcık daha takipçilerine saygısızca konuşmaya devam edersen telifli kısmı keserim, videoyu yüklerim, tekrardan görmüş olurlar. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu konu hakkında gerçekten konuşmayacağım. O yüzden hemen videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Siz daha fazla beklemeden Yağız Daşkın'la beraber gülmeme challenge başlıyor. Kur'an kursu çıkışı hoca kek artı meyve suyu verince agalarla minimum mutluluk seviyemiz. Bizim Kur'an kursu hocamız asla meyve suyu ve kek vermiyordu arkadaşlar. Sürekli yenilip pes etmeyen karakterler. Ben. Kemal Kılıçdaroğlu.
Telefonumu ver.
Bir dakika lan. Bu adam şey değil mi?
O Barbie Bek Kendales. Kendales'e çok benzemesi şaka mı?
Ya şu terbiyesiz herifin yaptığı videoya bak lan. Bir gram benzesem diyeceğim ki tamam hani benzemiyoruz.
Ha tamam. Aynısı.
Gerçek hayatta nerede kullanacağız?
Berkcan Güven.
Anlaşıldı.
Eski videolarda. Bunu izlemiştim.
Abi fonksiyon.
Sıkıcı ve monoton hayattan kurtulmak ister misin? Sana iki seçenek veriyorum. Kırmızı ya da mavi at. Birinci seçenek seyyar pilavcı MİT ajanı, ikinci Omnitrix'e sahip olmak. Oo, Omnitrix benim ufakken yemin ederim en büyük hayalimdi ya. Hatta böyle haberlerde falan bakıyordum. Omnitrix düşecek mi? Hatta dur lan şu an bir bakayım var mı? Burdur'a Omnitrix düşecek diye bir haber görmüştüm ve Burdur'a otobüs bileti falan bakıyordum, yaşım 12. O zamanlar çok büyük hayallerimden bir tanesiydi. Hatta bileti alıp az kalsın gidiyordum, sonra mahalledeki benden 2-3 yaş büyük abiler gerizekalı olduğumu ve Omnitrix'in gerçek olmadığını söyledi. Sonra beni dövdüler. Yani en büyük çocukluk travmalarımdan birisi bu arkadaşlar. 4 yıl boyunca agalarla yaptığımız bin bir türlü ideolojik kavgadan sonra mezun oluyoruz. Ah be. Sosyal bir utangaç şeriatçı. Utangaç şeriatçı nasıl oluyor ya? Şey, kapanır mısınız acaba? Hayır gerizekalı, sen kimsin de bize kapanma emri veriyorsun? Ama Allah öyle emrediyor. İsmini bilmediğin çok güzel bir şarkıya denk geldin. Yorumlara kendi kendine şarkı ismi sorup cevaplayan adama denk geldin. Kral adamlar ya, Allah sizden razı olsun bin kere. Oyuncular durmalı. Oha, Agario oynuyor. Agario'yu biliyor musunuz arkadaşlar? League of Legends oyuncuları dışarı çıkmaya çalışıyor. YouTube Türkiye'de yaşanmış en epik şeyler. Murat abi YT bok.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Sese doğru gelin gençler. Direkt. Doğru.
Lan ne oluyor?
Kim? Çakal'la Vales değil mi lan o?
Çakalla şey amına koyayım. Kanka senin müzikler bok gibi ha.
Oy, Sigma harbiden.
2023 Feminist kızlar. 2009 <laughs> Kaddafi. Stephen Hawking anlayamazsın. Yapay zeka. Kanka motorcu haklı ya. Zamanda ben de bir motor kazası yapmıştım arkadaşlar. Haklıydım ama bu arada.
Beyler nasıl olmuş ilk çizimim, güzel sanatlar düşünüyorum.
Çarşambayı çizmiş.
Çarşamba. İnan bilmiyorum.
Aynısı.
Samsun çarşamba olmuş.
Minik Çarşamba.
Minik çarşamba.
Sultan Reis olmuş. Avarel'e daha çok benziyor.
Oğlum her attıklarının benzemesi şaka mı ya?
Hadi bakalım Rıfkı Efendi, al sana gerçek bir sakat.
Köydeki Karanzon bakir eşeği kaçırırken mobeseye yansıyor 140.
Arkadaşım eşek, arkadaşım.
Adı Pamuk olan ve tek amacı oyun olan sevimli köpek. Doğru. Çok tatlı görünmüyor mu arkadaşlar? Uy ben seni yerim ya.
Apo abi bak elektrik var ha, dokunma sakın. Nerede? Bisiklette. O alarm var ya.
Bisiklete elektrik var. Dokunma Apo abi. Yani bu kadar başarılı oyunculuk yapması şaka mı?
Apo abi bak elektrik var.
Arkaya koydukları müzik çok komik olmamış mı ya Subway Surf? Bu ne? Havuza girmiş. <laughs> Lan bu kadar uzun sürmesin. 3 kere daha yaparsa güleceğim dedim, yapmadı. Ne oluyor? Oy! Çocuğu ezdi geçti lan. Köpeğe bulaşma abim. Abim köpekten uzak dur. Hocalara ödev olduğunu hatırlatan eleman okula gitmek için uyanıyor. Mete Kayagil'in çocukluğu. Sigara içen velet vs dayı.
Dumana bak be, çok havalıyım.
Çok havalıyım ya.
Evladım içmeyin şu zıkkımı ya.
Neden dayı?
40 senedir içiyorum, bir yararını görmedim şu mereti. İki adım atıyorsun ciğerlerin götünde atıyor.
Sempatiko en sevdiğim videolarından biri.
İhtiyar sen işine bak hadi. <laughs>
Puh, gençlik bitmiş, ne halin varsa gör. <laughs> Dayı yardım et dayı.
Dayı!
Sana söylemiştim.
<laughs> Dans etmesine alaka bırak.
Dayı sen ne yapıyorsun amına? Dayı ben senin abi.
Beynimizin cinsiyetini öğrenmek ister
Öğrenmek ister misiniz?
Tamam.
miyiz?
Eğer yüzük parmağınız işaret parmağınızdan uzunsa
Eğer yüzük parmağı işaret parmağınızdan uzunsa benim bakayım.
Yüzük parmağı bu.
Yüzük parmağım uzun değil, işaret parmağı.
İşaret parmağından.
Ha.
erkek beynine
Uzun. Uzun benim bak. Vallahi uzun.
Erkek beyni o zaman.
Erkek beyniyim.
Tamam.
sahipsiniz.
Ben de erkek beyniyim.
Yüzük parmağınız işaret parmağınızla eşit ya da yüzük parmağı daha kısaysa dişi beyinlisiniz demektir.
Buna inananlar da kuş
Neyse arkadaşlar, video birazcık kısa oldu farkındayım ama gülmeme challenge videosu bulmak çok zormuş arkadaşlar. Çünkü hiçbiri komik değil yani. Komik videolara denk gelemedim. O yüzden siz yorumların altına en komik bulduğunuz videolara atın. Ben de bir sonraki gülmeme challenge videosunda onlara tepki veririm. Eğer gülersem her güldüğüm video başı videoyu atan arkadaşa 200 TL para ödülü vereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mahallenizin en sevdiği otistik YouTuber kaçar. Seviliyorsunuz.